Herkese merhabalar, ben Dragon Warrior.
Bugün sizlerle birlikte telefonumuzu nasıl iPhone'a çevirebileceğimizi göstereceğim. İlk önce bunun için birkaç tane ayar yapmamız lazım. İlk önce ayarlara giriyoruz. Burada arkadaşlar ekran olacak. Burada navigasyon çubuğu, tuşlar ve kaydırma hareketi. Çoğu kişi tuşlar oluyor. Kaydırma hareketleri daha fazla seçenek. Buradan bu seçeneği seçiyoruz. Sonra gidiyoruz Play Store'a. Ara iPhone 16. Buradan bu programı indiriyoruz. Otomatikman indiğinde bunlar da geliyor yani. Sonra programımıza giriyoruz. Şimdi yüklenmesini bekliyoruz. Yani reklam içerebildiğini de bu arada göstermek isterim. Bekliyoruz. Bekle bekle açılmıyor. Dilimizi seçiyoruz. Türkçe devam. Otomatikman yani burada bizden neyin nasıl olacağını falan soruyor. Yani ileri, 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 başlamak diye tıklıyorum. Duvar kağıdını seç. Atlıyorum ben burayı çünkü kendi duvar kağıdımın kalmasını istiyorum. Bakın bu normal. Ücretsiz tıklıyoruz. Reklam ücretsiz devam et. Reklamdan çıkıyoruz ve bakın gördüğünüz üzere otomatikman bekleyin biraz. Evet, hello yazdı gördüğünüz üzere. Evet, merhaba yazdı. Şimdi 2 dakika bekledikten hemen sonra optimize edilecek. Telefonumuz bildiğiniz iPhone'a dönüşecek. Ana ekrana dokunuyoruz. Bakın gördüğünüz üzere şimdi çıkayım buradan. Programdan çıktım otomatikman. Bir dakika. Başlatıcıya git. Gördüğünüz üzere bu şekilde oldu. Yani uygulama kütüphanemiz. Uygulamalar. Böyle kendiniz uygulama kütüphanesi yapabilir. Uygulama isimlerini değiştirebilirsiniz yani. Mesela bakın buraya giriyorum. Mesela şimdi size güzel bir özellik göstereceğim arkadaşlar. Mesela nasıl burada uygulama isimlerini, logolarını değişebileceğinizi göstereceğim. Bakın şimdi burada aşağı gidiyoruz. Varsayılan ekran seç. No ads. Bakın burada mesela bunları indirerek kullanabilirsiniz. Bakın şimdi mesela uygulama ikonunu değiştirden tıklıyorum buraya. Diyelim ki Play Store mesela. Tıklıyorum. Play Store'u galeriden seçebiliyoruz. Simgeyi varsayılan sıfırlayabiliyoruz. Hatta doğru biliyorsam burada adı da değişmiş oluyor doğru biliyorsam. Bakayım. Kom paketi, yukarı kaydırma sesleri falan. Yani buradan uygulama adını değiştir de burada var. Girip istediğimiz uygulamanın ismini değiştirebiliyoruz. Çıkamıyoruz. Evet, çıktık.
Yani söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Yani dediğim gibi diğer şeyleri de kurarak, evet, telefon kasıyor. Yani otomatikman kendisi kendi sağ
Tren tabii ki.
yapabiliyor. Ben de programı şimdi buradan siliyorum. Niye sildim? Çünkü bana o kadar da gerekli değil. Yani güle güle size nasıl yapılacağını ayrıntılarıyla anlattım. Güle güle. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.